Şu andaki madde ve mana kelimeleriyle biraz daha dönüştürmek sormak isterim. Maddeyi akıl olarak alırsam, manayı da sezi ve içim, ruh olarak alırsam, ikisini dengeye getirme konusunda problem yaşayan bir insanım. Çünkü <laughs> insan olarak aklımın ağır bastığı ki çoğunlukla öyledir çalıştığım yön dolayısıyla da o tarafı daha çok kaydığını görüyorum. Ve bu beni rahatsız ediyor. Sezide içinde kaçırdığım çok şeyler var. Bununla ilgili lütfen bir iki cümle alırsam çok sevineceğim.
Baş üstüne.
Teşekkür ediyorum.
Bence önce aklı terk edin. Gönlü harekete geçirin. Sonra gönlün aklını akıl haline geçirin. O akıl bütün akıllardan üstün oluyor. Ve sizi dengeye sokuyor. Bakın bizdeki akıl cüz'i akıldır. Bunu en güzel Nesefi Hazretleri nur kelimesini harfleriyle anlatmışlar. Nun diyor, peygamberde tecelli eden akıldır nun. Aklı kül. Ona biz Cebrail aleyhisselam diyoruz. Diriltici akıl. Yani idrak aklı. Vav, peygamberin aklının velideki tecellisidir diyor. Veliye rapt olmuş R'de de diyor biz kullarda. Eğer velinin aklı sayesinde peygamberin aklına bağlanırsak reşit oluruz diyor. Aldığımız kararlar doğru olur diyor. Şimdi demek ki nasıl yapacağız? Önce bu maddi aklı atacağız. Çünkü maddi akıl İbn Arabi'nin anlattığına göre şöyle şikayet edermiş. Dermiş ki bana gelen bütün bilgiler yanlış, nasıl doğru cevap vereyim? Yani bakın göz beş duyu geliyor değil mi? Aklın beş duyu geliyor. Göz belli mesafeden ötesini göremediği gibi belli mesafeden yakınını göremiyor. Dolayısıyla Allah'ı göremiyor çünkü Allah bize şah damarından daha yakın. İkincisi kulak belli frekansların içindeki sesi duyabiliyor. Onun dışındakileri duymuyor. Sadece öyle olsa iyi. Hatıralar sayesinde ve öğrendikleri sayesinde sadece duymak istediğini duyuyor. Duymak istemediğini duymuyor. Efendim temas belli raddelerde ısıyı algılıyor. Demek ki beş duyuyla akla gönderdiğimiz bütün bilgiler hatalı. Bir de hafıza ve ailemizin bize öğrettiği yanlış bilgiler de giriyor. Ve akıl biçare diyor İbn Arabi Hazretleri. O zaman akıl diyor ki diyor, ya ben doğru bilgi alamıyorum. Doğru gören vücudumun içinde bir yer var mı ki beni uyarsın ve uyandırsın? O zaman gönüle başvurmak lazım. Gönül nedir? Kalp denen et parçası üzerine nur-u ilahinin vurmasıdır. Nur-u ilahi nedir? Hazreti Peygamber'in ezelde yaratılmış olmasının hakikatidir. Bu velilerde var. Allah sevgililerinde var. Dolayısıyla Onlara başvurduğumuz zaman bize bu kalp denen parçayı aydınlatıcı nuru aksettiriyorlar. O nur bir kere üzerimize gelirse artık biz doğruyu görmek başlıyoruz ki buna basiret gözü deniyor. Basiret gözümüz açıldı mı siz kendi kendinize karar verebilirsiniz. Başkasına ihtiyacınız yok. Ama açılana kadar Musa gibisiniz ve mutlaka Hızır'a ihtiyacınız var. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla cüz'i aklınızın doğru karar almadığını önce bilin. Hepsinin hatalı olduğunu bilin. Daha eğer sorabileceğiniz bir merci varsa ondan yararlanın. Soramıyorsanız Mesnevi'yi açın. Mesnevi daima kararlarda doğruyu size gösterecektir. Anlatabiliyor muyum?